Şimdi ise demin küçüklerimiz güzel bir sunum yaptı. Daha da küçük mücahitlerimiz çıkacak şimdi Cihan Meydanı'na. İki küçük dernek üyemizi dinlemek istiyoruz.
Adem TONGA. Adem TONGA. Güzel elhamdülillah. Gölge, eşya, bitki, herhalde tüm bağ sahibi, şerefli, saygın insanım. Bismillahirrahmanirrahim. Elamı tela keyfe fe ale rabbuke bi habil fil elam yec'al geyrahum fi dabli ve arsele aleyhim taylun ebabile tarmihim bicaretim siccil ve cealhum ke asfin mekul. Allah, Allahümme aziz insan, her haline gelirsin. Ya söyler ya dinlersin, kim olduğunu sorulmaz, İnsan bir azizsin. Bismillahirrahmanirrahim. Malikayı Emir elinden Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril ve leddâlin. Amin. Seyyidina Muhammed Nebi Ümmeyen ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Günün herhalde en güzel gösterisi, sunumu bu oldu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.